Herkese merhabalar. Esra Çelik ben. Ne kadar ilginç bir 2020 oluyor değil mi? Olmaz dediğimiz birçok şey oluyor. Mümkün değil dediğimiz birçok şeyi şu ana kadar tecrübe ettik ve bundan sonrası için neler mümkün acaba? Birçoğumuz farkındayız, bir kısmımız henüz fark etmeyi seçmiyoruz ama dünya değişiyor, evren değişiyor, enerjiler değişiyor. Hepimiz farklı bakış açıları kazanıyoruz. Bunu seçsek de seçmesek de bir şekilde hepimiz tecrübe ediyoruz. Ya umarım fark ederek bu değişim dönüşümü yaşayanlardansınızdır. Çünkü bir şeylerin farkında olarak ona direnmeden, sana rağmen değil de seninle birlikte değişmesine izin verdiğinde işte o zaman süreçler o kadar da kabus olmuyor bizler için. Dışarıda, realitede her ne olursa olsun biz o süreçlerin içinden kolaylıkla çok da etkilenmeden geçmeyi başarıyoruz. Şimdi bu noktada ben kendi adıma Access Consciousness araçlarıyla çalışmanın çok faydasını görüyorum ve çalışan birçok arkadaşımın bu süreçte kendi alanlarındaki frekansların değişimini, enerjilerin değişimini, dünyada insanların kendi sıkışmış hissettiği alanlardaki kolaylığı çok rahat tecrübe ediyorlar. Bu vesileyle ben bir kez daha Access'in ne olduğunu hepinize paylaşmak istiyorum. Yenilenmiş enerjim ve <laughs> frekansımla belki daha güzel aktarırım bu sefer. Daha çok kişinin kalbine dokunur diye umut ediyorum. Aslında biz Access'le farkında olmadan bilinçli bir şekilde seçmediğimiz gerçekleri yaratıyoruz ya. Hani şu bilinçaltımız var, oraya neleri kodladık, neler var orada bilmiyoruz. Bir şekilde onda bilinç kazanamadık. İşte Access o bilinçaltına kodladığımız, bizim hayatımızın arzu ettiğimiz şekilde tezahür etmemesine neden olan tüm blokajları ve o bakış açılarını enerji alanında kendi kendine fark etmeden bile, bilincimizle ne olduğunu isimlendirmeden, tanımlamadan bile değiştiriyor ve dönüştürüyor. Orayı açıyor. O yüzden de böyle çok keyifli, çok kolay, hatta hiç düşünmenize gerek kalmayan bir sistemdir. Ve Siri şu an <laughs> beni dinliyor. <laughs> Şu an Siri bile beni dinliyor. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Bilinçaltı çalışmaları, çok çeşitli bilinçaltı çalışmaları var. Terapilerde de bunları yapabiliyoruz. Access her şeyden farklı kılan bunların o kadar uzun seanslar alarak değil de daha anda, daha alan hızıyla gerçekleşmesine ve üzerine çok fazla da düşünmeden, kafa yormadan yapmamızı sağlayan bir araç.
Sürekli Access Consciousness'ın araçlarıyla bir arada yaşamaya başladığınızda öyle farklılaşıyor ki hayatınız. Realitenin ve bilinçaltınızın size oynadığı oyunları sizin seçmemenize rağmen anda görüyorsunuz. Aha seni gördüm ve şimdi değiştiriyorum diyorsunuz. İşte bu kadar kolay. Olay bu noktaya doğru evriliyormuş. Ben de bunu yeni tecrübe ediyorum ki çok keyifli bir şey. Artık hiç kimse bana fake atamıyor. Hiç kimse beni manipüle edemiyor. Yani düşünsenize böyle bir hayatınız olduğunu ve ne istiyorsunuz, neyi seçiyorsunuz biliyorsunuz. O yönde de tezahür ettiriyorsunuz. Ha, ters şeyler olmuyor mu hayatta? Evet oluyor. Ama ve lakin öyle bir alana çekiyor ki sizi bar seansları, bu uygulamayı öğrenmek bile. Şimdi acaba buradaki fırsat ne? Ya da ben neyi görmeliyim? Neyi değişik yapabilirim? Gibi bir bakış açısı kazanmanızı sağlıyor. O zaman da hayat çok rahat oluyor. Dışarıdan Access'i bilmeyen ama Access Consciousness sistemleriyle <laughs> çalışan insanları gören insanların yorumu, siz Access'çiler çok garipsiniz. Her şeye peki diyorsunuz. Bir böyle genişlik, bir gevşeklik falan. Ya hayatınızda böyle gevşek, stressiz olduğunuz anları bir düşünsenize. Hayatınızın sadece bundan ibaret olduğunu, işte Access araçları bize onu sağlıyor. Onun için de birçok insan gün geçtikçe daha fazla bu sistemin içine girmeyi seçiyorlar hayatlarında. Bu değişimi, dönüşümü tecrübe ediyorlar. Ve sürekli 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 uygulama alıp uygulama yaparak da kendi sihirlerini keşfediyorlar. Bundan daha iyi nasıl olur? Bu vesileyle hazır dünya bu kadar değişirken, artık hani değişmekten başka bir şans vermezken evren bize, siz de bir yerlerde, derinlerde bu değişimi çok ciddi anlamda hissediyorken bu süreçleri gerçekten sıkışarak, acı çekerek, depresyona girerek, ajite ederek mi yaşamayı seçiyorsunuz? Yoksa bizim gibi realitede ne olursa olsun. Tamam, şimdi bunu nasıl değiştirebilirim? Seni gördüm, yakaladım diyerek mi yaşamayı seçiyorsunuz? Değişim kaçınılmaz. Değişmeyen tek şey değişimin kendisi. Seçim senin. Bu değişim sana rağmen de olacak. Seninle birlikte de. Seninle birlikte olmasını istiyorsan bir telefon uzağındayım. Ara. İster Bars uygulamasını öğrenmeyi seç. İstersen gel benimle keyfini çıkar seansların. Hepinizi seviyorum. Hayatı tüm size kolaylık, neşe ve ihtişamla gelsin. Hoşça kalın.